Merhaba, kontak lens takmak ilk başta zor gibi görünebilir. Ama adımları takip ettiğinde aslında hiç karmaşık olmadığını fark edeceksin. Hadi nasıl yapılacağını öğrenelim.
İlk zamanlar lens takarken masa başında oturarak bu işi çok kolay hale getirebilirsin. Masada yaklaşık otuza kırk santimlik bir alan boşalt. Yani iki kitabı yan yana koyduğunda kapladığı kadar bir alan olarak düşünebilirsin. O alana bir peçete ser ve aynayı yerleştir. Şimdi blister'ı al ve folyoyu dikkatlice geriye doğru aç. Blister'ı peçetenin üzerine koy. Lenslere dokunmadan önce ellerini mutlaka yıkamalısın. Ellerini kokusuz bir sabunla iyice yıka. Duruladıktan sonra kağıt havluyla ya da tüy bırakmayan bir havluyla dikkatlice kurula. Ellerin temizse artık bir sonraki adıma geçebilirsin. Şimdi başka hiçbir şeye dokunmadan masadaki yerine geri dönmeye çalış. Masaya biraz yaklaş. Çünkü lensin elinden kayarsa yere değil peçetenin üstüne düşmesini isteriz. Lensin dış kısmına dokunmamaya özen göster. Her zaman aynı gözle başlamak iyi bir alışkanlıktır. Özellikle de göz numaraların farklıysa bu yaşanabilecek karışıklığı önler. İşaret parmağını blister'ın altına hafifçe dokundur ve lensi çıkar. Blister'ı elinin üst kısmına yerleştir. Parmağını peçeteye kurula. Lensi kenarları yukarı bakacak şekilde parmağının ucuna yerleştir. Lensi takmadan önce ters olup olmadığını mutlaka kontrol et. Eğer küçük bir kase şeklindeyse doğru yöndedir. Kenarları dışa doğru dönmüşse ters çevrilmiş demektir. Gerekirse parmağınla nazikçe düzelt. Üst ve alt göz kapaklarını yavaşça aç. Lensi gözünün beyaz kısmına doğru dikkatlice yaklaştır ve dokundur. Gözyaşı tabakası lensin yerine oturmasını sağlar. Parmağını geri çek ve birkaç kez göz kırp. Eğer lens tam oturmadıysa göz kapağının üzerinden hafifçe dairesel bir hareketle yerleştirmeyi düzeltebilirsin. Şimdi çıkarma işlemine geçiyoruz.
Önce ellerini kokusuz sabunla yıka ve tüy bırakmayan temiz bir havluyla güzelce kurula. Alt göz kapağını nazikçe aşağı çek. İşaret parmağını lensin üzerine yerleştir ve gözün beyaz kısmına doğru kaydır. Ardından baş ve işaret parmağınla lensi tutup dikkatlice çıkar. İki lensi de çıkardıktan sonra kullanılmış lensi bir peçeteye sarıp çöpe atabilirsin. Tebrikler! Artık kontak lensini kendi başına güvenle takıp çıkarabilirsin. Gördüğünüz gibi doğru adımlarla bu işlem gayet kolay.